Şimdi bu Litvanların, Filistinlilerin, Ukraynalıların yalancı şahitliklerini bir yaptıkları bir ortaya çıktı. Şimdi hepsini güzelce cezaevine atıyorsunuz. Zaten ülkesi savaşta olan kişiler zaten geçersiz onların konuştuğu yalanlar. Ama cezalansınlar. O geçerli yalan söyledikleri için. İşte yavaş yavaş sıra geliyor işte Türkiye'ye, Almanya'ya falan. Sizin ifadeleriniz hepsi yalan diye geçersiz olacak. Dünya, savaş ülkesi olduğunuz için. Savaşta da ortaya çıkacak teröristleri koruduğunuz için. Ondan sonra da teröristler ve o suçluları koruduğunuz için 94'tekiler. Ondan sonra da ülkeniz Dünya Savaş Mahkemesi'nden cezalandırılacaksınız yani Almanya ile Türkiye. Ya başka bir şey diyeceğim yok yani. Bunları öğrendim sizin üzerinize karşı. Hani işi zorlaştırmayın. Yani beraat edin. Beraat kararımı yollayın. Tazminatımı verin. Emeklilik işlerimi halledin. 100 kere rapor verdim. Ben de işte uşağınız değilim yani. 20-30 bin lira, 40 bin lira bir MR. Kaç tane, kaç para harcadım ben biliyor musun? Kaç seneden beri kaç kere MR çektirdim. Onu yaptım, bunu yaptım. Amına koydum yavşağı durmuş da hala diyor bunlar sahte diyor. Bunlar senin vücutunda olamaz bu yaralar falan. Nasıl olamaz ya diyorum ha. Sen kimsin lan sen? Türkiye'nin Almanya. Sen kimsin? Kimi koruyorsun lan sen? He? Onun için hepsini düzeltin. İşte bu ayın sonuna kadar falan size mühlet veriyorum en geç.